Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Normix ve Scalix beraber kullanma, yani analog işlemde de beraber kullanacağımız bir proje göstereceğim arkadaşlar. Buradaki yapacak olduğumuz işlemi ben bir kısa bir şekilde anlatayım size. Normix'teki minimum ve maksimum değer arasında volenin bir değeri var. Bu değer neticesinde o tabi 0 ile 1 arasında bir değer gönderecek işleme. Daha sonra da Scalix'e gittiğimizde işlemden gelen o 0 veya işte 0 ile 1 arasında gelen değerle minimumla maksimum değerinde de o da bir derece ölçecek arkadaşlar. Bunu 4 şekilde deneyeceğiz. Şimdi ilk başta başlatalım arkadaşlar. Gözlem monitörümüzü açalım. Gördüğünüz üzere 2700 648 ile 0 arasındaki 13.824 arasından 0,5 vermiş ve 0,5 verdikten sonra minimum ve maksimum arasındaki değer 0,5 ve sıcaklık derecesi 250.0 olarak ölçmüş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi bunu kendi ismimize değiştirelim. Şuraya da okul numaramın son hanesini yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer girdiğimiz değerlere bakıyoruz. Kaç çıkacağım. Gözlem monitörümüzü tekrar açıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de 77.76 331 derece geldi arkadaşlar. Yani 77 derece geldi. Yani 78'e yakın bir değer geldi arkadaşlar. Aynı şekilde 0 ile 1 arasında 0,1 olarak 0,155 1555 olarak bir değer geldi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tekrar değiştirelim. Üçüncü denememizi yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Tekrardan gözlem monitörümüzü kapatalım arkadaşlar. Ve başka bir değere girelim. Atıyorum onun arasında 15.000 lirayım arkadaşlar. Böyle farklı bir değer olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 15.250 yazdığımızda da değerimizdeki değişim 175 derece oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar daha farklı bir değer verelim. Bu sefer 101.020 diyelim arkadaşlar. Tekrardan daha sonra arkadaşlar tekrardan baktığımızda bu sefer 380 derece verdiğini görüyoruz arkadaşlar. MDB'de yani işleme 0,76, yani 0 ile 1 arasında 0,76 gibi bir değer ver. Onun da olsa tam x'ten olsa 280 derece gördüğünüz gibi. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sensör değerini 0 ile 500 derece dönüştürmeyi böylece göstermiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.